Laravel videosunda onuncu videodayız. Şimdi modellerimizde belirli izinlerimizi alarak daha sonrasında artık role ve permission'ın create işlemlerini yapacağız. İlk olarak e, app H T T P altında admin altında roles modelime geliyorum. Bunun içerisinde ne yapmam lazım? Bu role ait izinleri almam lazım. Onun için burada öncelikle bir protected fillables'ini oluşturuyorum. Ve bunun içerisinde sadece name'i alacağımı söylüyorum. Ve daha sonra bu burada bu role ait izinleri alabilmek için bir permission fonksiyonu oluşturmam lazım. Bunun için e, public permission pardon public function permission diyorum. Hatta buna permissions diyebiliriz. Çünkü bu role ait tüm izinleri alacak. Ve daha sonra altında return dolar this has many ile bu role ait tüm izinleri ne yapabilirim? Alabilirim. Şöyle permission iki nokta class diyorum. Ve buradan bu role ait tüm izinleri alacaktır. Şimdi burada ne yaptım? Bir fillable oluşturdum. Name değerini alacağımı söyledim. Roles'un name değerini. Ve bu name değerine göre permission'daki tüm izinleri alacağımı söyledim. Şimdi permission içerisindeki ayarlamalarımızı da yapalım. Şöyle permission içerisine geldim. Ee, burada da neyi almam lazım? Name'i ve role I D'yi almam lazım. Bu name ve role I D'ye göre bu permission izinlerinin hangi role ait olduğunu bulmam lazım. Bunun için yine aynı mantıkla protected yapıyorum. Ve buna fillables'ini oluşturuyorum. Ve burada şimdi name'e virgül bir de role I D'yi alıyorum. Bunun altında da bir tane role fonksiyonu oluşturmam lazım. Public function diyorum. Role diyorum. Ve bunun içerisinde yine return dolar this. Bu sefer e, belongs belongs to'yu kullanmam gerekiyor. Bunun içerisinde bu sefer de role iki nokta class diyerek bunun içerisinde hmm, pardon, şöyle bunun ismine role istemiştik. Yanlış yazdık. Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım. Niye bu satır böyle kaldı ki? Allah'ım. Dolar this, pardon, önce return yazmalıydım. Return dolar this ne demiştik? Belongs to ile roles class diyoruz. Şöyle. Bu da bize ne yapacak? E, bu iznin, yani şu name ve role I D'sine göre e, bu izinlerin hangi role ait olduğunu gösterecek. Biz burada belongs to diyerek e, Laravel'deki aslında bu modelden gelen bir function işi metodu kullanıyoruz. Bu metot sayesinde e, roles'ı buraya verdiğimiz anda burada olan tüm permission'ların hangi rollere ait olduğunu bu şekilde belirleyeceğiz. Aynı şekilde roles katmanda da burada bu permission'ın hasMany'nin içerisine verirsek bu izinlerin hangi role ait olduğunu gösterecek. Yani biz burada roles'ları aldığımız zaman roles'lar izinleriyle beraber gelecek. Burada permission'ları aldığımız zaman permission'lar rolleriyle beraber gelecek. Bir de ek olarak user modele bir ayarlama yapmamız lazım. Bu da kullanıcının hangi role sahip olduğunu gösterecek. Bu iki dosyayı kaydettim. Buradan çıkıyorum. User modele geldim. Şimdi user modelimiz içerisinde name, email, password'umuz var. Bir de ek olarak burada neyi almamız gerekiyor? Role I D'yi almamız gerekiyor. Şu şekilde role I D'yi de ek olarak alıyorum. Ve altında artık bir role için function yazmam gerekiyor. Burada public function role diyorum. Şöyle. Ve bunun içerisinde yine aynı mantıkta return dolar this belongs to'yu kullanacağım. Pardon. Belongs to ile neyi vereceğim? Roles'ı vereceğim. Ve class mantığında olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bu da ne yapacak? Ee, gelen user'ın içerisindeki role I D'leri alacak ve bunun e, gelen user'ın hangi role I D'ye sahip olduğunu gösterecek. User modelde gelen role I D'nin, yani burada gelen role I D'nin hangi role ait olduğunu biliyorum. E, role modelin içerisinde gelen role modeli göndererek bu rolün hangi izinlere sahip olduğunu görüyorum. Buradaki hasMany metodu sayesinde. Aynı şekilde permission içerisinde gelen permission'ları rolü göndererek hangi rollere sahip olduğunu görüyorum. Burada bize bir name ve role I D gelecek. Bu bizim nereden gelecek? P H P MyAdmin'den gelecek. Biz buraya eğer localhost P H P MyAdmin yazarsak işi daha da kavrarız. Oradan da göstermek istiyorum ki tam olarak anlamış olun. Şimdi Burada geldim. İlk olarak bana users geldi. Users'ın içerisinde neyimiz var bizim? Role I D'miz var. Bunu eklemiş miydik buraya? Buraya eklememişiz. Bunu buraya ekleyelim. E, buradan bize role I D gelecek. Bu role I D'yi gelip rollere geliyoruz. Role I D geldi. Role I D'miz belli. Bu role I D'yi permission'a göndereceğiz. Permission içerisinde gelen bu role I D'ye göre izinleri alacağız. Yani mantığımız aslında bu. Biz burada aslında mantık olarak ne yapmış oluyoruz? User geldiğinde hangi role I D'ye sahip olduğunu buluyoruz. Daha sonra bu role I D'yi burada permission'a göndererek bu rolün hangi izinlere sahip olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi ek olarak biz burada ne yapabiliriz? Bir de users tablosuna e, role I D'yi eklemeliyiz. Şimdi bu migration'ı oluşturup veri tabanında işlememiz gerekiyor. E, bunu yapabilmemiz için ne yapacağız? P H P artisan make migration. Daha sonra ne yapacağız? Bu migration'ı ekleyeceğiz. Migration ismi ne olabilir? Add role I D e, to users table olabilir. Şu şekilde. Bu migration'ı ekleyelim. Bu migration'ı ekledik. Şimdi bu migration'ımız geldi. Database bölümünde migration'da şöyle en altta. Şimdi burada ne yapacağız? Role I D'yi buraya vermemiz gerekiyor. Bunun için table unsigned big integer'la ekleyeceğiz. Bunun ne anlama geldiğini ilk videolarda migration oluştururken söylemiştim. Role I D diyorum. Bu role I D nullable gelebilir. Kullanıcı ilk oluşturduğunda nullable gelebilir. Ama bunu biz nullable göndermeyiz. Böyle verelim. Hata basmasın. Ee, after'la da bu kullanıcının rolü olacağını söyleyebiliriz. Yani ilk başta e, kullanıcının e, rolü olarak I D'sini göndeririz. Daha sonrasında o kullanıcıya rol atayacağız zaten admin panelin içerisinde. Ek olarak bunu bir de ilişkilendirmeliyiz. İlişkilendirebilmemiz için table foreign I D diyoruz. Buna role I D diyoruz. Referans olarak referans olarak I D alacak. Nereden alacak? On role roles tablosundan alacak. Bir de on delete ile ne yapmamız gerekiyor? Bunu set null yapabiliriz aslında. Evet, şöyle. Şimdi burada biraz önce e, bir önceki videoda hatırlarsanız e, hem bir for, foreign I D oluşturduğumuzda hem de ek olarak bir role I D oluşturduğumuzda hata basıyordu. Niye? Bunu referans yaparken zaten role I D yoksa bunu oluşturuyordu. Bundan dolayı hata basardı. Ondan dolayı bu yukarıdakine iş yukarıdakiyle işimiz yok şu anda. Bunu silebiliriz. Zaten biz burada referans oluştururken eğer role I D yoksa role I D'yi oluşturup bir referansı tanımlayacak. Ondan dolayı sadece bu yeterli olur.
Ama ek olarak burada da bazı ayarlamalar yapmamız lazım. Bunu hem drop for foreign e, olarak belirlememiz gerekiyor. Hem de drop column olarak belirlememiz gerekiyor. Bundan dolayı table diyorum. Ve burada drop foreign diyorum. Ve burada array olarak role I D veriyorum. Bir de ek olarak table drop column diyorum. Buna da ek olarak role I D diyorum. Şöyle. Bu şekilde tamamladık. Peki e, burada normalde ilişkilendirmeyi diğer tablolarda da yapmıştık. Yani burada da yapmıştık. E, yukarıya çıktığımızda mesela nerelerde başka yapmıştık? Şöyle bir bakalım. E, şurada ilişkilendirme yapmıştık. Bu ne yapıyordu? İşte kategori I D'yi e, ilişkilendiriyordu. İşte yukarıda birkaç tanemiz vardı. Bakıldığı zaman. Birkaç yerde e, ilişkilendirmeyi kullandık. Ama hiçbirinde e, drop kısmı, down kısmına yazmamıştık. Burada neden down kısmına yazdık? Şimdi biz bir migration atacağız. Migration attığımız zaman burası işleyecek. Eğer bu migration'ı geri alırsak önce role I D'den foreign I D'sini kaldıracak. Yani bunu bir indeksten çıkaracak. Daha sonra drop column diyerek bu role I D'yi direkt olarak veri tabanından kaldıracak. Yani buraya eklememizin sebebi eğer orada bu migration geri alırsak burada uyguladığımız işlemleri de geri alabilmesi için. Hem foreign I D'yi kaldırabilmesi için hem de e, o sütunu komple kaldırabilmesi için drop column'u kullandık. Yani bu ikisinin mantığı burada bu. Şimdi ne yapmalıyız? Artık P H P burayı kaydedelim. P H P artisan migration diyelim. Şöyle dedim. Ve bu migration'ı uyguladığını söylüyor. Ve şöyle tekrar gelip e, user tabloma bakarsam artık burada bir role I D oluşmuş olacak. Şöyle role I D'miz sıfır olarak buraya oluştu. Biz burada ne yaptık? Ee, önce modellerimiz içerisindeki ayarlamaları yaptık. Dedik ki modelimizin içerisinde biz roles'un içerisinde permission'ı göndererek bu role ait izinleri alacağız. Permission içerisinde rolü göndererek, yani permission'lar geldiğinde role I D role I D roles e, modeline göndererek o permission'ların hangi role'a ait olduğunu bulacağız. Bu ikisini burada bulduk. Hangi rollerin hangi izinlere sahip olduğunu bulduk. Bir de giriş yapan kullanıcının role I D'sini alarak o giriş yapan kullanıcının hangi role sahip olduğunu bulmamız gerekiyor. Onu da burada bulduk. Ve ek olarak dedik ki bizim users e, tablomuzda role I D'miz yoktu. Bunun için de bir tane migration oluşturduk burada. Şurada bir migration oluşturduk. Daha sonra bu migration'ı ilişkilendirdik. Hemen şöyle gelelim.
Oluşturduğumuz migration'ı users tablosuna bir role I D ekleyeceğimizi söyledik. Bu role I D referans olarak I D alacak. Neredeki I D? Roles tablosunun içerisindeki I D alacak. E, on delete olarak da e, set null verdik. Yani olur da e, bu kullanıcı silinirse hiçbir şekilde onun rolünü de ek olarak silmesin. Çünkü o rol başka yerlerde de kullanılabilir. Bundan dolayı sadece burada set null dedik. Altta down kısmında ise eğer olur da biz bu migration geri alırsak öncelikle role I D'den bunun bir foreign I D olasılığını kaldır. Daha sonrasında ise o role I D sütununu tamamen silmesi için down'un içerisine de ek olarak bunları eklemiş olduk. O zaman bir sonraki videoda artık önce rollerimizin create işlemlerini, daha sonrasında permission'ların create işlemlerini yapalım ve admin tarafında e, admin'de çalışacak olan tüm işlemleri rol bazlı bir şekilde sınırlandıralım.